Dönüşüm Yolculuğu'nun yepyeni bölümünden hepinize sevgiler, selamlar, canlar. Dilruba'cığım, özellikle bugün buraya gelmendeki, yani dönüşüm için en çok arzu ettiğin sebep nedir?
E, Çabuk korkma demiştim.
Hah, çok çabuk ürküyorum.
Evet.
Yani şimdi bak hatırladım.
Evet.
Sağımdan solumdan e, birisi dokunsa, geçse hemen.
Evet, hemen o şey yapıyorum. Evet, su korkum.
Yani ona su korkusu var.
Hah, buna
Çalışmışız sanırım, bir geçmiş yaşamla ilgili bir şey çıkmış ve bu
Evet.
sonrası
dönüşmüş.
Hatta şu an gayet iyiyim. O korkum yok. Çünkü neden kaynaklandığını öğrendim.
harikasın.
Hani <laughs> korkumu yendim.
Hah.
Bundan bundan dolayıymış diye.
İnsanlık düzlemi bana biraz tehlikeli geliyor ya. Görünmeyen şeylerden de böyle bir <laughs> böyle tüylerim diken diken oluyor.
Ürküyorsun.
Buz kestim.
Şu an ben de.
Bak o da diken diken oldu.
Aa, buz kestim. Korkuyorum çünkü dünya bir kere güvenli değil ki.
Ha.
Şimdi erkekler de şiddete maruz kalmıyor mu?
<clears throat> Kalıyor tabii ki.
Bana göre kalmıyor gibi.
Birbirlerine de şiddet gösteriyorlar bu arada.
Bana göre kalmıyor gibi. Yani
Bence Dilruba'nın da yapısı çok naif ve sakin.
hı hı.
Onun için hararetlenen o sinirle biraz, yani ses tonu biraz fazlalaştığında aslında Dilruba'yı bu bile ürkütüyor olabilir.
E, çocukken şeyi hatırlıyorum.
Evet.
Babanıza söylerim kızar, baban kızar cümlelerini hatırlıyorum.
Heh.
O anda kalktı, sandalye yere düştü pat diye. Ben ondan bile sıçrayabilirim yani.
Evet. Öyle oluyor. <laughs>
Ve ben burada e, donarak aslında can vermişim. Ben Yaradan'dan ayrı değilim. O benim her daim içimde, özümde ve hep beni koruyan, kollayan olduğunu biliyorum. E, tüm korkularım gitti.
O zaman korkacak ne var ki? Sen nasılsın Dilruba?
Ben de çok iyiyim. Çok güzel bir deneyimdi.
Harikasın. Ne yapalım?
Düşerse düşsün.
Benden size kocaman bir alkış. Şifası katkısı bol olsun.